Geldim geldim. Of yavaş oğlum. Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk anneciğim.
Ne saklıyorsun arkanda? Gel bakalım içeri. Ne sürprizi ya, söyle.
Öğretmenim yılbaşı hediyesi var.
Ay bakayım. Ay çok tatlı bir kurabiyeymiş. Bunu mutfağa koyalım. Sen ellerini yıka.
Ben.
Hayır, mutfağa önce eller. Ellerini yıka. Bunu ben de mutfağa koyuyorum. Gel bakalım küçük tatlı adam. Seni buraya koyalım, tamam mı?
Anne, anne, anne.
Efendim anneciğim, ne oldu?
Kurabiye yok.
Aa, annem az önce buraya koydum.
Ya şuraya sevgili koysaydın ya.
Ya ne olacak annem, şuraya koydum.
Yok anne.
Nereye gitti acaba?
Arayalım.
Arayalım. Dedektifler iş başında. Kurabiyemiz nerede? Küçük tatlı kurabiye nereye gitmiş olabilir? Gel bakalım. Küçük tatlı kurabiye. <gasps> Bulduk.
Kırmış.
Kırmış mı? Bakayım.
O benim en özelimdi.
Aa, anneciğim kırmış kurabiyeyi. Neyse şöyle düşün.
Nasıl düşüyor?
Bacakları ayrılmış, kafası ayrılmış. Dedi ki demek ki Rüzgar, bölelim beraber yiyelim. Olur mu?
Nasıl bölünmüş var? Ortası bir yerde, bu burada. Bak, bak burası benim kırmızı.
Haklısın, Rüzgar kırmış.
Seninle bunu konuşmuyorum.
Konuşmuyorum seninle diyor Rüzgar. Rüyadan özür dilemelisin. Balon oynuyorsun Rüzgar. Rüyadan özür dile. Gel biz yiyelim o zaman. Ona vermeyelim. Özür dilerse ona da verelim. Olur mu anneciğim?
Hayır, vermiyorum.
Hiç mi vermeyelim? Peki ya canı isterse?
Hayır.
Hayır, yine de hayır. Her türlü hayır diyorsun. Otur bakalım. Açalım hadi kurabiyemizi bakayım. Kafası ayrılmış, kollar, bacaklar her yere ayrılmış, yazık. Sen de mi yemek istedin kurabiyeden?
Hayır, yiyemezsin.
Aa, Rüya izin vermiyor. Ama çok istiyor ablası.
Kedicikler yiyemez bunu.
Özür dile kırdığın için. Ablacığım özür dilerim kırdığım için de.
Aa, kırmış.
Kırmamış.
Kırmış.
Bak orasını kırmamış. Hadi aç beraber yiyelim. Bak üzüldü. Çok üzgün gitti.
Açamıyorum.
Ben açayım mı? Olur, dur bakalım. Açtım, çıkart bakalım içinden kafasını.
Kafasını yiyeceğim.
Önce kafasını ye bakalım. Nasılmış tadı? Ay çok merak ettim ben.
Sana yok.
Sana yok Rüzgar. Ay sarılıyor. Ye bakalım.
O ben çekmeye çalışıyor, sarılmıyor.
Sarılmıyor mu? Bence sarılıyor. Çekmeye çalışsaydı daha sert davranırdı.
Muhteşem mi? Rüzgar çok güzel.
Hadi gel gel sana vereyim.
Dayanamadı tabii, gel. Hadi çık, sen de yiyeceksin kurabiyeden. Gel gel gel. Ay hem de kafasından verdi sana da. Isır bakalım, sen beğenecek misin?
Ben şöyle açıyorum ortaya.
Heh, aç ortaya. Bakalım. Bu gövdesi ve kolu. Gövde ve kolu kime gidiyor? Kime gidiyor? Kime gidiyor? Rüya bir ısır. Nasıl Rüzgar, tadı güzel mi? Rüzgar bir yorum yapsana. Rüya sen? Nasıl? Ay bir küçük parça da ben yiyebilir miyim? Uf, çok güzel görünüyor.
Açıyorum, bunu yiyeceğim.
He bakın ben de bunu yiyeyim o zaman.
Bu yeniyor mu ya?
Hı hı. Gerçekten lezzetli. Sen beğendin mi? Hafif tarçın var bir de, uf bayıldım. Arkadaşlar size yeni yıl hediyesi böyle bir kurabiye gelseydi sevinir miydiniz? Ay aslında bir elimize şans olsa bu videoyu izleyen herkese bu kurabiyelerden alıp göndersek ne güzel olur değil mi? Arkadaşlar size de güzel olmaz mıydı? Yorumlarda yazın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Rüya bay bay diyemedi, ağzı dolu çünkü.
Bye bye.